Herkese selamlar. Yeni iki nokta yedi yamasına gelecek olan karakterlerimiz duyuruldu. Ben de diyordum bugün bir şey eksik, ben bir şey unuttum ama yeni karakterlerimizin duyurulacağını unutmuşum. Neyse ki biri bana <laughs> hatırlattı sağ olsun. Kuki Shinobu ve Yelan yeni yamamızda oyuna eklenecek olan karakterlerimiz. Tekrar ediyorum, iki nokta yedi yamasına gelecek olan karakterlerimiz bunlar. Özellikle şu iki karakterin tasarımı, şu Kuki Shinobu'nun elektro olması birincisi. En büyük dikkatimi çeken <laughs> olay elektro olması biliyorsunuz. Ben elektro karakterler fazlasıyla takıntılıyım. Elektro bir karakter geldi mi en yüksek potansiyelini kullanacağım. Her şeyini izleyeceğim, her şeyini yapacağım diye bir takıntım olduğu için. Evet, Kuki Shinobu neyde olursa olsun basmayı deneyebileceğim bir karakter olabilir. Denemek istiyorum çünkü. Bu karakteri istiyorum. Hele ki karakterin ninja temasındaki şu maskesi bile, o maske tasarımı gerçekten çok güzel ya. Şu maskeyi gerçekten çok güzel uyarlamışlar. Ya giyim tarzı falan da çok hoş. Hani ilginç bir teması olmuş karakterin ve hoşuma gitti karakter. Kılıç kullanıcısı olduğu da belli. Ama ben dilerdim ki oyuna farklı bir kılıç gelsin ya da ninja'ya bu sayı kullansın, farklı bir şey kullansın, farklı silahlar olsun isterdim oyunda da. Bilmiyorum, belki Kuki Shinobu'da bu mümkün olabilir. Hala karakter hakkında elimizde net bilgiler yok sonuçta. Fakat elektro karakter olduğu için elbette kesinlikle basabileceğim bir karakter bu. Fakat bu karakterimiz aynı zamanda Arataki Gang, Arataki Gang'in, yani Arataki ekibinin alt yardımcısı olduğu için, yani Itto'dan sonra gelen lider olduğu için, lider yardımcısı olduğu için şöyle bir durum var. Bu karakter çok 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 büyük ihtimalle dört yıldızlı karakter olacak ve Itto'nun Rerun Banner'ı alma ihtimali çok yüksek. Arataki Gang karakteri geleceği için Itto'nun hikayesinde bir ilerleme olabilir. Part bir olarak gelmiş çünkü biliyorsunuz. Itto'nun iler- hikayesinde ilerleme olacaksa Itto'nun Rerun Banner'ının gelme ihtimali de iki nokta yedide epey bir yüksek. Diyeceksiniz Kazuha ben, ben de Kazuha'yı görmek istiyorum. <laughs> Hala Kazuha ortalıklarda yok ama benim bir öteki ilgimi çeken karakter ise ya gerçekten ikisinin de tasarımı çok hoşuma gitti. Yelan zaten harbiden vay be dedim Yelan'ı gördükten sonra. Hydro karakter olması zaten ilgimi çekti. Dedim ki benim beş yıldızlı Hydro karakterin artık bir kadın karakterim olsun. Mona olmasa bile Yelan olsun kafasındayım ben şu anda. Bu yüzden Yelan'ı bas basmayı düşünüyorum. Karakter gerçekten cezbedici bir şekilde tasarlanmış bana kalırsa. Tasarım çok hoşuma gitti. Bu iki karakter hakkında maalesef şu anda pek bir bilgimiz yok. Yelan silah olarak ya büyük ihtimalle okçu olacaktır ya da büyücü olacaktır ki okçu olma ihtimali epey bir yüksek gibi gözüküyor. Zaten resimde de şu şekilde yayı tutuyormuş gibi duruyor. Şu şekilde de yayı geriyormuş gibi duruyor. Okuyla beraber. Bu yüzden bu şekilde ufak bir değerlendirme yapabiliriz anca. Bir nevi bana şey anımsattı. Ezreal'ın tarzını anımsattı bu. Ama hoşuma gitti tasarımı. Yelan beş yıldızlı olacaktır. Kuki Shinobu dediğim gibi Itto'nun alt yardımcısı olacağı için ve hikayenin devamını getirebileceği için dört yıldız karakter olarak gelebilir.
Ama Primogem yeter mi? Hiçbir fikrim yok. Şu an sıfır <laughs> Primogem'deyim. Artık biriktirmeye başlıyorum iki nokta yedi yamasını gördükten sonra. Şöyle bir güzellik var. iki nokta altı yamasına yeni bölge geleceği için, yeni başarım kategorileri ekleneceği için rahat biz yetmiş seksen arası wish kasabileceğiz. Yani iki nokta altı yamasını sağlam wish kasabileceğiz. Belki alıyorsanız seksen doksan arası, hatta doksan yüz arası olarak da düşünebilirsiniz Battle Pass alıcısıysanız aynı zamanda. Bu yüzden bol bol wishlerinizi kasın, biriktirin. Ben bu yamaya sağlam girmeyi planlıyorum olabildiğince. Bu yüzden iki nokta altıyı tamamen es geçeceğim. Silah bile basmayacağım. Tamamen Yelan'a en iyi silahı nasıl çıkarabilirim? Kuki Shinobu'yu nasıl <laughs> elde edebilirim? Bunlara odaklanacağım. Peki neler Rerun Banner olarak gelebilir? Ondan bahsedeyim. Itto'nun gelebileceğini söyledik Kuki Shinobu'dan ötürü. Çünkü Arataki Gang ile ilgili bir hikaye ilerlemesi olabilir. Ayrıca Yoimiya artık gelmeli diye düşünüyorum. Çünkü Ayaka geldi. Yoimiya hala gelmedi. Ayaka ve Yoimiya aynı yamada gelmişlerdi. Bu yüzden Yoimiya'nın da gelme ihtimali epey yüksek. E Yelan da gelecek zaten. üç tane beş yıldızlı karakter saydık bile. Ya üç tane beş yıldızlı karakterle yamaya geçireceğiz yine bu yamada olduğu gibi. Ya da belki de gelecekse artık Kazuha Rerun gelmeli diyorum ben. Bekleyeni çok fazla var. Karakter en son bir nokta altıda geldi. Bir daha adını sanını duyamadık. Yok oldu karakter. Hikayede o kadar gördük ettik, bir daha göremedik bir nokta altıdan sonra. Keşke artık görebilsek diyorum. Sizin adınızda diyorum. Ben hala gelmesini istiyorum. Çünkü ben onda da kons istiyorum. Ama bir yandan gelen de çıkarmak istediğim, Kuki Shinobu'yu da çıkarmak istediğim şey ona bir şey hiç yetmez. Bu yüzden umarım Kazuha kalır öteki <laughs> yamalara diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ama bakalım göreceğiz. Dediğim gibi Itto'nun, e, Yoimiya'nın ve Yelan'ın bannerlerde olma ihtimali epey yüksek olacak. Dördüncü karakter olur mu olmaz mı o maalesef şu anda belli değil. Olursa büyük ihtimalle artık Kazuha olur. Kazuha da olmazsa bilemiyorum ki ne gelebilir. Aklıma şu an farklı bir karakter gelmiyor. Siz de yorumlarda dilerseniz fikrinizi belirtebilirsiniz. Hepiniz de izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz bu karakterleri ilgi çekici buldunuz mu? Basmayı düşünüyor musunuz? Fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.